Hadi bakalım herkes yerine otursun. Kulağınız gözleriniz bizde olsun. Eğlenip güleceksiniz bizimle. Evinize misafiriz bu gece. Dizimizde neler mi var?
Komedi, gırgır, kahkaha var.
Aşk, dram, mutluluklar.
Heyecan var, entrika var. Dizimizde neler mi var?
Yok yok, ne ararsan var.
Her evde yaşananlar.
Gülmek var, ağlamak var. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı. Dizimizde neler mi var?
Şamata var, espriler var.
Şeytanlar, melekler var.
İyi kötü insanlar var. Dizimizde neler mi var?
Yok yok, ne ararsan var.
Sevgiler, maceralar.
Her bölümde olay var. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı.
Al sana para.
<laughs> Orada. İkisi de içeride.
Demek iki kişiler ha? Yaktım çıralarını şimdi.
İyi misin lo? Hemen buradan tüyak. Ortalık karışıyor.
Dişlerimin ucu acıyor.
Doğru. Çabuk gidelim. Yoksa bizi şahit yazarlar lo. Koş. Koş.
Vay vay. Demek herkesten böyle para topluyor. Biz de saf saf inanıp veriyorduk.
Ben sana inanma yalan dediğim zaman inanmadın anne.
He, inanmadım ya kızım. Hata etmişim. Aa, kim kız bu? Ver, ver de ben bir bakayım şuna bir. Aa, kız, sen kim olduğunu anlıyor musun?
Bir dakika anne.
Aa, ulan bu zamane cadılarda bir başka oluyor. Kim bu kız?
Eyvah!
Ne oldu Zeliş?
O gelen adam dayımın alacaklısı. Yani dayım ondan para almış, geri vermemiş. Adam çok sinirli.
Ne dedi? Para almış da vermemiş mi? Gördün mü? Herkesi benim gibi salak sanıyor besbelli. Ula elin adamı çekip vuruverir adamı.
Benim hemen oraya gitmem lazım anne.
Aa, dur kız. Bensiz olmaz, ben de geliyorum.
Ver elini.
Aman Allah'ım. Ne oluyor ya?
Kimse beni dolandıramaz. Oyun oynayanı oyundan atarım. Ölür gider. Tamam mı?
Aa, niye geciktik kız?
Küçülmemiz zaman aldı. Nerede olduğumuzun farkında mısın anne?
Aa, abo, Abbas'ın evindeyiz. Aa, nasıl girdik kız bu şekerliğin içine? Ne ettin lan bize?
Boş ver. Bak kötü adam gelmiş.
Abo!
Vallahi benim bir alakam yoktur.
Kes, kes! Şimdi paramı alamazsam ikinizin de canını alırım ona göre. Şimdi sökülün paraları.
Bize, bize birazcık süre tanı.
Bir on dakika ver, Birane Hanım'a gidip parayı alıp gelemiyorum.
Buradan çıkmak yok. Para nerede lan?
Yok.
Öyle mi? Alın o zaman.
Aa, neredeler bunlar? Sen görüyor musun?
Suna! Hayatım. Bak yarı yoldan tekrar geriye döndüm. İstersen sana Hamdi'nin doktorundan bir randevu alayım. Suna, neyin var, ne oldu?
İkisi bahçedeydi.
Kim ikisi?
Zeliş ve Şehriye.
Ee, evet gelirken oturuyorlardı.
El ele tutuştular ve birden yok oldular.
Bu çok normal hayatım. El ele tutuşup içeri girmişlerdir. Gezmeye çıkmışlardır.
Hayır. Hayır. Havada yok oldular. Birden. Var ve yok. Bu kadar kesin.
Anlıyorum. Bir randevu almamız gerekecek.
Hamdi haklıymış. Burada bir şeyler oluyor.
Bak. Bunu bana ispatlar mısın?
Benimle beraber o evi izlersen görürsün.
Hayatım biliyorsun, benim bir işim var, bir sorumluluğum var. İyi kötü. Bırakıp el alemin evini gözetleyecek değilim.
Gördüklerim doğru.
Peki doğru, tamam. Keşke geri dönmeseydim. O kadar yolu boşu boşuna geldim.
Anne yine her şeyi mahvettin. Üçü de küçülüp tuvaletin içine düştü.
İmdat! İmdat boğuluyorum.
Ay.
Eyvah! Kız, bunların hepsi Niyazi mi oldu diyor, ne diyorsun? Ay, hadi çabuk kurtaralım. Allah muhafaza biri gelir sifonu çekerse hepsi badem olur garibanlar.
Ay. Ah, sakın kıpırdama anne.
Hadi.
Her şeyi başa döndüreceğim.
Hadi canım kızım ben, hadi. Döndür döndürmesine de o kötü adamı bir daha buraya getirme, tamam mı?
Onu da bundan sonra hayırsever bir vatandaş yapacağım anne.
He.
Buraya gelmeyecek.
He.
Ömrü boyunca yulaf ezmesi yiyip başkalarına et, süt, yumurta yedirmek için çalışacak.
Hey. Ee, e biz ne yiyeceğiz peki?
Allah ne verdiyse.
Ay, aferin kız. Ee, biz peki bu şekerliğin içinde mi kalacağız?
Biz de evimizde olacağız anne. Şimdi sessizlik.
Peki.
Üç kere sağa, üç kere sola.
Gel Kamil kardeş gel. Al. Nenemden kalma şekerlik. Sat parasını kullan.
Antikaysa olur abi. Başka antika parçan var mı abi?
Ula yüz verdik astarını da istiyorsun Kamil Efendi. Ayıp yo.
Benim kızım uyumuş mu? Annesini çok mu severmiş? Canım kızım benim.
Nasılsın Zeliş?
İyiyim, oynuyorum.
<laughs> Annen evde mi canım?
Evde çağırayım mı?
Lütfen.
Anne!
Ne bağırıyorsun kız öyle şimendifer düdüğü gibi? Aa Suna Hanım. <laughs> Senin geldiğini görmedim, kusura bakma. İçeri gelsene.
Yok girmeyeyim. Seninle biraz özel olarak konuşmak istiyorum.
E, tabii, tabii neden olmasın, konuşabiliriz. Buyur.
Sadece ikimiz.
Ha, anlıyorum. Şey, Zeliş, git bak bakayım bir Virane teyzen ne yapıyor? Hadi benim güzel kızım.
Peki anne.
Ha, buyur. Şimdi özel olarak konuşabiliriz.
Şey, bunları söylemek çok güç ama... Zeliş'te galiba garip yetenekler var.
Aa, yani ne gibi?
Belki biliyorsundur. Birilerinin isteği üzerine polisler araştırma yapmaya geldiler. Tuhaflıklar oldu yani.
Şey, bak ben sana bir şey diyeyim mi? Sen konuşuyorsun, sen anlıyorsun. Şöyle açık açık ne diyeceksen desene.
Peki. Zor ama peki. Zeliş bugün bir kazı adam yaptı.
Aa,
Tıpkı daha önce Hamdi'nin gördüğü gibi.
ya sen ne diyorsun Suna Hanımcığım ya? <laughs> Vay zilli vay. <laughs> Ben onun kulağını çekerim, sen merak etme.
Şaka yapmıyorum Şehriye. Kaz adam oldu.
Ya bu mümkün mü Suna Hanımcığım ya? O kazı adam yapsa ben böyle saraylarda, boğazlarda, yalılarda böyle kraliçe gibi otururum ya. Sen gel gel. Gel sen de otur gel.
Sana öyle gelmiş bir tanem, bir tanem öyle. Vallahi.
Doğru söylüyorum, inanmıyor musun?
Yok Suna Hanımcığım, sen kalbini bozma. Bu kız küçük bir bebe ya. Diğerlerinden hiçbir farkı yok ki.
Zeliş farklı Şehriye.
Ya ben anasıyım Suna Hanım, ben bilmez miyim? Yani rica ederim. Aa, bak sen hiç kalbini bozma. Ben şimdi sana acı bir kahve yapayım var ya, bütün tadın yerine gelir. Otur otur. Otur. Ha, şöyle sakin ol. Dur geliyorum.
Biz ne halt etsek bu herife ulaşamayız. Kaplama alanı dışına çıkıyor.
Para da kalmıyor, açlık ve hastalık baş gösteriyor.
Ben geri kaçalım diye. Bozguna uğradık babo diye.
Belki de sakat numarası yaparsak babaya yuttururuz.
Eyvallah. Geldiğimden beri on kilo verdim lo.
Ağurtların çöktü, gözünün feri söndü.
Hakikat mi?
He.
O da ne? Sefil fareler. Savulun lan sefil fareler! Burası size yasak bölge demedim mi ben?
Yine o panter karı.
Hala.
Kaçalım lo.
Kaçak ulan.
Kimse Abbas'ımın bastığı toprağa benden izinsiz
Ulan
Kuşa bak.
basamaz.
koş la koş.
Ben de izin vermem buna.
Ulan koş.
Yani hayatta basamaz.
Ulan oy. Ulan koş la oy.
Hiçbiriniz giremezsiniz, anlaşıldı mı lan?
Oy. Ulan ulan.
Yasak bölge lan!
Çekil nerede?
Yasak bölge duymadın mı?
Sağ ol abi.
Bir şey değil.
Bu yardımın sana akşama biraz zeytin, biraz ezme, birazcık cacık olarak ve esas malzeme olarak geri dönecektir. Sen hiç merak etme abi.
Aman aman Allah'ın selameti üzerine olsun, güle güle.
Sağ ol.
Hadi hadi.
Abbasım! Sana tulumba tatlıları getirdim Abbasım.
Ula yağmurdan kaçarken doluya tutuluyoruz. On dakika ara verin. Bir tuvalete gidelim yo. Yeter yo.
Aa, bak şunlara bak.
Ula.
Küçük küçük emme basma tulumba tatlıları bunlar.
Ula.
Al bir tane Abbasım, al bir tane hatırım kalır vallahi billahi.
Ula istemiyorum yo.
Oo.
Ula başım belası mısın? İstemiyorum yo.
Al bir tane, ölümü ye, ölümü ye. Aa, yemin içtim bak.
Ula yeter yo. Ölüyüm ölüyü kaçtırma yo.
Al o zaman.
İstemiyorum yo. Allah Allah. Başım belası mısın yo?
Ha.
Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Ha, afiyet olsun.
Allah ziyade etsin.
Nasıl? Şimdi iyisin değil mi?
Vallahi ben gördüklerimde ısrarlıyım Şehriye. Kaz adam oldu.
Aman Suna Hanım. Bu memlekette herkes her bir şey oluyor. Bir kaz adam olmuş çok mu?
Ben şaka yapmıyorum Şehriye.
Yahu senin gözün öyle gördüyse ben ne yapabilirim Suna Hanım? <laughs> Var ya bir göz doktoruna bir görünsen ne iyi olur.
Kahve için teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Güle güle. Ben ne ettim ki şimdi sana?
Anne!
<laughs> Gel kız buraya gel.
Ne oldu anne?
<laughs> Sağ ben olur olmaz yerlerde yapma şu işi demiyor mu kız?
Mecburen anne, ne yapayım? Suzan Hanım Veli dayıyı aramış. Acele bekliyormuş.
Oh oh bu iyi haber. Hemen gidelim. Beş paramız da kalmamıştı biliyor musun?
Cadı olup da beş parasız olan bir tek biz varız anne.
Yo öyle bedava iş yok. Cadılığımızı biz özel işimize kullanmayız. Sonra dünyanın dengesi bozulur kızım. Bizim farkımız burada.
Bu tulumba tatlısını Abbas'ımın şerefine kaldırıyorum. Bunları da arabasına ve köftelerine kaldıracağım. Ah Abbas'ım ah!
Ne o Cazibe? Abbas çıkmadı mı daha?
Sana ne be? Sana ne? Abbas'ıma yan bakanın gözünü ensesine takarım. Değilsen, istersen karşıma bölge şefin gelsin.
Onun hiç şansı yok. Hiç!
Sana ne yaptı bu adama? Söyler misin bana ne yaptı? Pişpirik oynarken elinin altına mı konuştu? Yoksa rüşvet alırken gizli kameraya mı çekti seni ha?
Bana bak! Sen bile bana hakaret edemezsin. Fitil fitil burnundan getiririm seni.
E, Abdülkadir Bey. Allah!
Ah!
Yine zabıta huzurlarımızda yok.
Bana bak Abbas.
Heh.
Ben istemeden köfteleri bana veriyorsun değil mi? Aferin Abbas.
Ula git ula.
Beni çiğner de geçersin zabıta Enver.
Ula aynı mahallenin komşusuyuz. E çek git zımpara zabıta.
Bunun sana kıllığı nereden geliyor Abbas'ım?
E yok eski bir hikayedir. Biz bununla askerliği beraber yaptık.
Ee?
Aramızda küçük bir şaka oldu. Ondan sonra bu iflah olmadı namussuz.
Küçük şaka ha? Ulan sana ekmek yedirir miyim ben? Bütün birliğe rezil ettin beni.
Yok şakadır Enver abi yok.
Ne şakası Abbas'ım?
Eşek şakası, eşek!
Kimse Abbas'ımın şakasıyla oynayamaz. Al lan bunu. Bırak bırak Abbas'ımı!
Aa, bana bak!
Bırak bırak bırak!
Manyak mısın sen be? Çekil şuradan, çekil! Bak, yapma!
Abbas kaç kurtul! Ben bunu oyalıyorum. Kaç kaç Abbas'ım!
<laughs>
Yapma diyorum.
Ben bunu oyalıyorum.
Ula Allah'tan iki sakat benim için birbirine düşebiliyor yok.
Oynamayacaksın anladın mı zabıta Enver?
Yoksa vallahi tamamen yanmıştık yok.
Gel buraya!
Gelme diyorum.
Gel buraya!
E Abdülkadir Bey beyefendi diyorlar bana.
<laughs> Engine ne görüyorsun kızım? Çok mu önemli birileri var?
İki tane kara kara adam var anne. İkisi de siyah gözlüklü. Ellerinde bir çanta var. Bırakıp gidiyorlar.
Abo! Acep kim bunlar kız? Acan falan olmasın Zeliş.
Çok merak ettim anne. Kim bilir nasıl bir macera var bu işte.
Aman, aman sakın üzerine vazife olmayan işlere karışma kızım. Başın belaya girer. Hadi bırak tepsiyi de gidelim. Hadi.
Ver elini.
Gel bakalım. Sakın Suzan Hanım'ın evinin içine indireyim demeyesin kız.
Merak etme.
Hı.
Bir, iki, üç.
<laughs> Nasıl? Yumuşak iniş yaptık değil mi?
Ne? Aferin kız. Arada bir biliyor musun hızlı indiriyor, midem kalkıyor. <laughs> Hadi.
<laughs> Hadi. İşte bunlar da anne.
Sus kız. Duyacaklar.
Duysunlar. Nasıl olsa ellerinden kaçarız.
Hadi yürü de Suzan Hanım'ı bekletmeyelim, yürü.
Ortada fazla görünmeyin. Ben çağırdığım zaman gelin.
E, ta, e, e, tamam hanımım.
Hı. Hadi göreyim seni.
Sen hiç merakta kalma hanımım.
Anne, bu çantanın içinde ne var biliyor musun?
Ne var ki?
Silah var. Hem de dürbünlü. Kocaman bir tüfek.
Aa, kız deme kız. Çabuk, çabuk çek elini o çantanın üstünden. Kız şeytan neyin doldurur? Aa, peki bu silahı buraya niye getirdi ki?
Bir dakika, bir dakika. Abbas amcayı görüyorum yine. Canı sıkılmış gibi.
Bana da göster kız.
Tepsi yanımda değil.
Ay, ayna var gel. Aynada göster.
Aynada zor oluyor anne.
Daha başlamadın mı? Sana çocuğun sorun olacağını söylemiştim. Şimdi de hasta mı?
E, e, yok yok hanımım. E, ben hemen evin tozunu alırım, merak etme.
Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanını, sahilini, palmiyesini. Ah.
Abbas, nasılsın Abbas?
Ula her metrekareye bir tane kafadan sakat düşüyor.
Çevreye baktım yoktu. Sağa baktım sen de yoktun. Ne iş?
Bugün böyle. Virane ablaya bak, o da yok. Veli abi vardır ama kendisine değildir.
Ben yılışacağın zamanı söylerim. Şimdi ciddi ol. Gel, seninle bir iş konuşacağız.
Yapma gözünü seveyim Haydar abi yok. Köfteler kokuşmadan satalım gitsin yok. Zaten geç kaldık yok.
Lan tamamı kaç para lan bu köftelerin? Bana itiraz etmeyeceksin lan. Sen benim elemanım olacaksın.
Ulan ne kısmetsiz adamım yok. Nedir bu eksik tahtalardan çektiğim yok.
Ula dükkan tuttum. Bundan sonra manav olacaksın. Sana kart bastıracağım. Tamam mı? Cücük manav gelen yönetmeni Abbas Durmaz. Herkese dağıtırsın.
Vallahi istemem yo, istemem yo.
Ulan bana bak lan. Ben istiyorum lan. Ben istiyorum. Seni kontrol edemiyorum. Gözümün önünde olacaksın lan.
Ya beni kurtaracak bir vatandaş yok mudur? Vallahi ne iş olsa yaparım. Yeter ki buradan kurtulayım yo. Yeter yo.
Ne oluyor kız?
Haydar yine gelmiş.
Vay öküzün gözü.
Abbas amcanın canını acıtıyor. Ben şimdi gelirim.
Ay çabuk gel Zelişim.
Şehriye!
Şey, buyur hanımım.
Senin kız aşağı kapıcıya bırak. Onun da kızı var, oynarlar.
Ee, olur, e, bırakırım hanımım.
Nerede? Şimdi buradaydı.
Ee, e, kızım, Zeliş, neredesin? <laughs> Bak, Suzan Hanım sana arkadaş bulmuş.
Senin kız çok yaramaz. Mutlaka sıkı bir terbiye istiyor.
Ee, a, yapma hanımım.
Hmm, gerekirse dayak.
Dayaklan çocuk terbiye mi olurmuş? Ben şipçik onu bulurum. Sen hiç merak etme.
Hı. Hadi bakalım, bul bulabilirsen. Kız değil güve.
Evin içinde nereye gidebilir ki Suzan Hanım? E, belki üst kata çıkmıştır.
Çabuk bul onu, doğru kapıcının yanına.
Doğru kapıcının yanınaymış. Sıkıysa sen bul bakalım Zeliş'i. Hı. Şeytan diyor ki şöyle yarım yamalak bir büyü yap da ömrü billah düzelemez.
Ulan sen benden kaçamazsın ulan. Lan sana bir iş teklif ediyorum. Dinlesene ulan. Ulan benim manav dükkanımın bekçisi olacaksın lan. Ben ne diyorsam onu yerine getireceğim. Beni duyuyor mu lan? Beni duyuyor mu lan?
Duyuyorum diyorum da gırtlağımı çok sıkıyorsun ula. Ses tellerim sıkışıyor, yeter.
Benim dediğimi yapacağım mı? Yapmayacağım mı?
Yapmayacağım ula.
Ne oluyor lan sana? Çok kuvvetlenmişsin.
Haklısın. Bir anda gücüm kuvvetim yerine geldi. Nerede kalmıştık Haydar Efendi? Ula bu ne kebap iş böyle yo? Bir derdin vardı.
Yok yok. Dokunma bana. Dokunma. Tamam sen haklısın. Sana bir anda himellik geldi.
Senin bir sıkıntın vardı. Duyamadım beyefendi.
Ee,
Söyle bakayım.
ee, yok.
Söyle ula.
Vallahi yok. Billahi yok. Gelme. Gelme dedim. Gelme lan. Lan.
Sus.
Git lan.
Lan. Bak. <laughs> Ula kendimi ben bugün tanıdım yo. Kuvvetimin bu kadar çok olduğunu bilememişim yo. <laughs> Yani şu duvara bir yumruk atsam yerle bir olur namussuzum. Şşt, Abbas, <laughs> kendini dolmuşa getirme oğlum. Ah, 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 yandım anam. Oh, ah, ah, ay, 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 ay.
Aa, kız tam zamanında geldi Zeliş'im. Misafir geldi.
Çabuk mutfağa, çabuk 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 çabuk.
Koş Zeliş, koş koş.
Çabuk çabuk.
Geçiyoruz hanım.
Suzan Hanım.
Benim, buyurun. Levent Bey'in yanından geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Buyurun şöyle geçin.
Hey, pek bir güzel adam değil mi kız? Artist gibi vallahi.
Bu adam bana çok kötü biri gibi geliyor anne.
Aa, ne kötüsü kız? Pek bir temiz yüzlü birine benziyor.
Ula sen de gidip bütün manyaklara uydun yok. Elini düz duvara vurdun Abbas.
Abbasım, canım Abbasım. Zabıtayı ta Kadıköy'ü bostanlarına kadar kovaladım. Bunu sırf senin için yaptım Abbasım.
Bana bir iyilik daha yapar mısın yok?
He?
Yolundan çekiliyor. Akşam oldu daha bir satışa çıkamadık yok. Elim zaten acıyor.
Ay ben senin yerine çıkarım Abbas. Sen elini dinlendir. Sana hasılatın hepsini getiririm. Bak yeminle. Ver ver ver.
Yo git işine yok.
Ya çekil lan, çekil şuradan.
Yo sen deli misin kız?
Ay.
Al git tamam.
Oo. Abbasımın köfteleri geldi.
Bütün keyfim kaçtı zaten. En iyisi eve gidip yatmak. Hay Abbas.
Size bu çantayı bıraktılar.
Bakabilir miyim?
Size yukarıdaki odalardan birini hazırladım. Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum. Belki bir saat, belki bir hafta.
Siz rahatınıza bakın. Levent Bey benim en yakın dostumdur. Siz rahatınız için ne gerekiyorsa çekinmeyin.
Yukarı çıkmak istiyorum.
Çay kahve isterseniz hazır.
Teşekkür ederim.
Buyurun size odanızı göstereyim.
Kız, sen bir şey anladın mı?
Suzan Hanım bir şey bilmiyor.
Ee?
Adamın kafası çok karışık.
Aa.
Durmadan fikir değiştiriyor.
Ee? Neyse onu bunu bırak da benim akıllı kızım şu yemek işlerini halletmem lazım biliyor musun?
O kolay.
Hadi bakayım göster kendini. Ay sağ olasın benim canım kızım. Aa, ne oldu kız?
Bir dakika. Adamı görmeye çalışıyorum.
Kız şimdi Suzan Hanım iner aşağı, ne görüyorsan çabuk söyle.
O adam...
Ee?
O adam bir kiralık katil anne.
Ne? Katil mi?
Bakalım daha ne olacak? Bücür cadımız ne yapacak? Annesi şey.